İyi akşamlar arkadaşlar. Birazcık bugün tecrübenin verdiği özgüvenden bahsetmek istiyorum. Yıllardır çalıştığım sürede gördüğüm şey bu. İlk işe başladığımda işte yeni mezun olmuş bir öğrenciyken herkes bana işe gösterirken şunu derdi: Biz yıllarımızı verdik, bunu yapıyoruz. Biz yıllarımızı verdik, şunu yapıyoruz. Ben 25 yıldır bu şekilde dosya bakıyorum. Ben 25 yıldır bu işi böyle yönetiyorum. Tabii büyüğümüz olduğu için saygısı çerçevesini hiçbir zaman bozmadık. Ama günün sonunda şu yoktu. Ben 25 yıldır bunu bakıyorum ama ben 25 yıl boyunca toplam 300 tane kitap okudum. Bu işle ilgili en az 40 tane makale üzerinde çalıştım. Kendimi geliştirdim. Gibi bir şey yoktu bizim yani tecrübe edindiğim büyüklerimde. Ve işte bu sektöre işte 1,5 yıldan fazla oldu gireli, işletmeci olarak gireli. Herkesin bakış açısı şuydu: Yapma, biz yıllarımızı verdik, yapma. Çünkü yapamazsın. Siz eğitimli insanın yapacağı bir şey değil bu. Çıraklıktan gelmeniz lazım vesaire. Bu arada çıraklıktan da gelerek eğitimimi tamamladım. Bu ayrı bir konu ama yani tecrübeyle, tekrarlanmış şeylerle bir şeyleri karıştırıyoruz. Yani 25 yıldır aynı şeyi yanlış yapıyor olabiliyorlar. 20 yıldır aynı dosyaya hatalı bakıyor olabiliyorlar. O yüzden bence işte ben de 38 yaşındayım. 38 yıldır yemek yiyorum. 38 yıldır yemek yerken üzerime dökebiliyorum. Eve gittiğimde hanım kızıyor bana. <laughs> Çok yapmak, tekrarlı yapmak, fazla özgüven, mükemmel iş yaptığınız anlamına gelmiyor bence. Temkinli, kontrollü, hata kısımlarını kapatan ve <coughs> bu işi doğru yapmış, kağıda dökmüş, kitap yazmış, bunu bir makale haline getirmiş kişilerden bir şeyler almak bence çok daha iyi. Yani 5 yıllık bir eğitimle kendini geliştirmiş birisiyle 25 yıldır bu işi yapan kişi kıyaslandığında tabii ki eğitimli kişi, tabii ki kendine günde 2 saatini mesleğiyle ilgili geliştirmeye, işte online eğitimlere katılmaya, kitap okumaya, bu işi doğru yapan insanlardan coaching alan insanlara bakmak çok daha doğru bir kanı olduğunu düşünüyorum. Yani tekrarlı yapmak mükemmel yaptığın anlamına gelmiyor. Kontrollü yapmak daha iyi.
Otomobillerden örnek verelim. Şimdi yapmış olduğumuz otomobillerde galvanizli saç sahibi arabalar var. Alüminyum parçaya sahip arabalar var. Karbon fiber parçalara sahip arabalar var. Bunların hepsini barındıran arabalar var. Şimdi bunların hepsine aynı şekilde boya uyguladığınızı düşünürseniz çok saçma değil mi? İşte alüminyum malzemenin hangi sıcaklıkta boyayı ne kadar pikselle üzerine aldığıyla galvanize sacın aldığı farklı. Plastik parçanın aldığı tamamen farklı. Ayrı bir dünya bence. İyi akşamlarınız olsun.